Sen de kimsin ya? Ay, bakayım ya. Arkadaşlar. Ay, ay. Çok kötü yüzü var ya. Lanetli mi acaba? Ay, dur bakayım. Ay, ay, ay alamayacağım ben bunu galiba. Çok korkuyorum bundan ya. Ay, ay çok korktum ben bundan. Ben bunu alamayacağım herhalde galiba. Bu galiba lanetli bir bebek. Sahibi nerede acaba? O lanetli şey vardı bir tane korkunç. Onun bebeği mi bu? Ay çok korkunç görünüyor. Alsam mı ama götüremem ki ya. Aa! Sen de kimsin ya? Lan buraya. Aa, benim atlamış buraya. Aa! Beni söksene, niye böyle yaptın? Sen, bakar mısın? Ben sana bir şey yapmadım, bunları söksene, sen niye sökmüyorsun? Ay, ay, yap.
Üç, iki, bir. Ha, kapı açıldı. Şimdi içeri giriyoruz. Scary, ben geldim.
O kim ya? Kim var orada? Hı? Birisi mi var orada bakayım?
Scary Teacher.
Ne? Sen kimsin?
Gel buraya.
Ya! Sen kimsin?
Gel buraya Scary.
Ya gözlerime bak. Sen kimsin?
Scary Teacher sen misin?
Ben değilim. Yok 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 yok.
Scary Teacher sen misin?
Ben değilim. Ben değilim. Yok ben değilim.
Sensin galiba.
Yok yok. Sen kimsin ya? Ay çok korkunç. Aa!
Gel bakalım.
Aa! Ay tabii. Dur orada. Dur. Dur.
Gel canım şöyle.
Ay ay git orada.
Gel şöyle bakayım.
Ay o sopayla beni mi dövecek? Ne yapacak bu? Hiç bilmiyorum. Ay. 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 Ay çocuklar çok korktum. Ne yapacağım ben? Ay. Ne yapacağım? Nerelere gideceğim çocuklar? Bana bir şey söyleyin. Hanginizin evine geleyim? Birinizin evinde kalayım lütfen. Evsiz kaldım çocuklar. Yazın bana. Ay. Kim o? Aa, seni. Scary Teacher. Aa, kalp var. Sevgili mi gönderdi? Sevgilim acaba? Oh, belim ağrıdı be. Ay sevgilim beni ne kadar çok düşünüyor. Kocaman bir sürpriz almış. Acaba ne var içinde?
Ay makasla bulamadım. Bunu da inşallah açabilirim ben. Ah! Ne oluyor ya? Aa, hediyem nerede? Allah Allah. Bunun içi boş. Biri yoksa bana şaka mı yapıyor? Nerede hediyem? Hı? Allah Allah. Burada da yok. Neredesin? Bulacağım seni. Neredesin? Geliyorum, bulacağım seni. Aa, burada da yok. Aa, acaba Yüksel eve girmek için bana bir numara mı yaptı? Yüksel, bulacağım birazdan seni. Aa. Nereye gitti siz görmüşsünüzdür. Aa, kaldım burada. Aa, orada bir kağıt var. Ne o kağıt? Acaba ne yazdı oraya? Bileniniz var mı arkadaşlar? Acaba orada anahtar mı var? Bir bakın bakayım, bana yazın hemen, tamam mı? Bekliyorum, çok zor durumdayım. Ha.